Merhaba arkadaşlar. Yani sildim. Arkadaşlar. Hani şey yapayım. Bu benim ilk videom yani. Gibi yani böyle yani karışık gibi bir şey yani. Ha. Hop. Canım sıkılıyor, ne yapayım zaten yemek yiyeceğiz sonra bir şey yapayım yani. Galiba. Ne yiyecek yani, ne verecek, ne verecek kadar. Dişlerim çürüküyor gerçekten. Ha. Ya. Öyle sanki. Şu an böyle bu benim videom.
Ne oldu?
Ya. Benim videom arkadaşlar. Ne? Ben bu oyuncaklı şey yapsam da video. Arkadaşlar bu benim videom. Yanında abim var sayısam.
Lan çuma. Ay, ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsun ya?
Bu da ayıcık. Bu benim videom ama ayıcık. Yani abim konuş.
Ne? Tamam ben gidiyorum bu sefer. Ha.
Abimle ikimiz konuşacak yani abim konuşacak.
Tamam abim birazdan video çekecek. Aa bunu söylemeyecektim.
Yani
Söylemeyecektim arkadaşlar. Neyse. Ben gidiyorum abi.
sonra şey yapacaktım. Hani böyle şey yapıyorlar da. Kola bir şey çocuklar yani arkadaşlar. Ne? Bu da benim videom. Yanımda sadece ben varım.
Ve ben varım arkadaşlar.
Aynen.
Selam. Bir de ben de varım, ben de varım, bunu unutma sakın.
Abim güzel.
Sakın.
Aynen arkadaşlar, abim beni hep güldürtüyor.
Boğuluyorum ya. Ya bu tamam boğuluyorum ya.
Abi bakın hep beni güldürtüyor arkadaşlar.
Ben video çekmeye gidiyorum abinle.
Hani orada bir şey yapacağım. <laughs> De arkadaşlar öyle. İş biter. Ne yapayım?
Video biter mi dedin sen?
Evet.
Diyor video kapatayım mı?
Ay.
Kapat. Bye.
Video.